Merhaba, ben Meriç Onay. Bu videoda apartman ve site yönetimi ve benzeri kurumların e, muhtasar prim ve hizmet beyannamesi için sırasıyla yapması gereken e, işlemlerden ve beyanname ile ilgili, beyannameyi nasıl verecekleriyle ilgili işlemlerden bahsedeceğiz. Hangi programları indirmeleri gerekiyor. Şimdi öncelikle yeni çıkan, e, yani yeni durumdan biraz daha bahsedelim öncelikle. Eskiden e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e bildirge e, sayfasına girip buradan e, bildirgemizi doldurup gönderiyorduk. E, bu yöntemden sonra yeni çıkan, e, daha doğrusu ertelenip e, yürürlüğe yeni giren yasayla beraber muhtasar ve prim hizmet beyannamesi, yani S G K bildirimleri ve muhtasar bildirimleri, stopaj kesinti beyannamelerin bildirimi bir araya aynı beyanname içinde verilecek ve e-beyanname e, üzerinden gönderilmesi gerekiyor. Farklı kurumları, farklı durumlarıyla beraber. Bizim şu anda konumuz olan apartman ve site yönetimlerindeki ve benzeri kurumlarda e, beyanname düzenleme programı aracılığıyla e, burada e, e-bildirgenin düzenlenip gönderilmesi gerekiyor. Örneğin apartman ve site yönetimlerinden bahsediyoruz. Bunlarda sadece aylık olarak S G K kesintileri var ve bunları aylık olarak bildirmek gerekiyor. Yine aynı şekilde aylık olarak bildirilecek. Önceki sistemde her ayın yirmi üçüne kadar V iki e-bildirgeden bildiriliyordu. Şimdi her ayın yirmi üçüne kadar e-beyanname üzerinden e, beyanname ekranında bildirilmesi gerekiyor. E, öncelikle bu ekranı kullanabilmek için e, ilgili kullanıcıların, yani apartman ve site yönetiminin gidip şifre e, e, alması ve e, mükellefiyet açtırması gerekiyor. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Vergi dairesine e, giderek başvuru yapabiliriz. Mükellefiyetin açtırılması ve e, muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile ilgili e, şifrenin alınması ile ilgili ilgili vergi dairesine, yani bulunduğunuz yerdeki ilgili vergi dairesine gidiyorsunuz. E, diyorsunuz ki biz e, S G K bildirimlerimiz var ve işte görevli çalıştırıyoruz, güvenlik çalıştırıyoruz vesaire vesaire durumunuzu anlatan bir dilekçe yazmanızı isteyecekler sizden orada. E, durumu anlatan bir dilekçe ya da hazır formlar var. O formları doldurarak e, kuruma başvuruyorsunuz. Kurum size mükellefiyet açıyor e, ve e, şifre size veriyor. Bu şifrelerle e-beyanname, yani şu ekrana giriş yapabileceğiz ve bundan beyanname düzenleyebileceğiz. E, birinci aşamamız bu. Bunu bir şekilde e, bunu yapacağız. İnteraktif vergi dairesi aracılığıyla yapılabiliyor. Antiparantez, ama şu an bakım aşamasında. O yüzden onu e, ikinci planda tutup e, ilk planda e, vergi dairesine gidip bizzat ilgili kişinin, yönetici ya da yetkili kişi kimse yetki belgesini kanıtlayan belgeyle beraber, örneğin yönetici olduğuna dair karar vardır ya da e, yönetimin e, verdiği bir yetki vardır firmaya, onunla gitmesi gerekiyor.
Birinci yapacağımız işlem mükellefiyetin açılması ve şifrenin alınması. İkinci yapacağımız işlem beyanname düzenlemek için gerekli olan beyanname düzenleme programının indirilmesi ve kurulumu. E, beyanname düzenleme programı e, e-beyannamede gerekli programların altında e, bulunuyor. E, e-beyanname ekranına şöyle şuradan e, Google'da e-beyanname yazdığınızda karşınıza ilk gelen ekran tıkladığınızda e-beyanname ekranı açılıyor. Burada tıklıyorsunuz gerekli programlara. Bize beyanname düzenleme programı B D P lazım. Ee, en son güncelleme tarihi dört beş iki bin yirmi. Tabi bu program güncellenen bir program. Sizin vereceğiniz beyanname ile ilgili ilerleyen zamanlarda güncelleniyorsa bunu da takip etmek gerekiyor. Ee, şunu da şu noktada söyleyeyim, antiparantez açayım. Ee, bu beyanname sistemi bir e, program aracılığıyla verecek vesaire mevzuat var, güncellemeler var vesaire. Yani teknik bir konu, e, mümkün olduğunca e, bölgenizde bulunan e, meslek mensubu dediğimiz mali müşavir, muhasebeci, serbest muhasebeci, mali müşavir, serbest muhasebeci gibi e, konuda teknik hakim olan kişilerden destek almaya bakın. Kendiniz de yapabilirsiniz anlatacağım e, yönleriyle ama mümkün olduğunca e, destek almaya bakın. Hem mevzuat yönünden hem teknik yönden e, onlardan yardım alırsanız, defterlerinizi ya da takibinizi onlara verip anlaşırsanız daha sizin için pratik olur. Parantezi kapatıyorum burada. Beyanname düzenleme programı burada. Bu programı indirmemiz gerekiyor. Tabii önce ben e, bilgisayarımdakini bir sileyim, kaldırayım. Sonra sırasıyla göstereceğim size. Şimdi ben bilgisayarımdakini kaldırdım. Şöyle bir kapatalım. Bilgisayarımıza indireceğiz. B D P'yi tıkladım. Buradaki düzenleme programı indirmek için şuraya tıkladım. Tıkladıktan sonra alt tarafa e-beyanname exe dosyasını indirdi. Çalıştır dedim. Çalıştıktan sonra zip programı açıldı. Unzip dedim. Hata verecek bir tamam diyorum hataya. Kapattım. Ee, bunu bilgisayar içindeki C klasörünün içindeki e-beyannameye indirdi. Burada e, gerekli olan bütün e, programla ilgili bütün indirmeleri yapıyor. Paketler ve beyannameler kısmında klasör olarak açıyor. Bunlara ihtiyacımız olacak kullanırken. B D P programı şu. Beyanname düzenleme programımız burada. Bunu üzerine tıklayıp sağ tıklayıp masa üstüne kısa yol oluştur diye gönder diyerek gönder. Masa üstüne kısa yol oluştur diye gönderiyoruz. Ben bu şekilde e, kullanıyorum. Masa üstümde kısa yol oluştu. Şu program. Çift tıkladım.
Açıldı. Ee, burada bu program üzerinden artık beyannamemizi dolduracağız. Şimdi e, önceden nasıl yapıyorduk? S G K'ya giriyorduk. Burada açılan ekranda doldurmamızı yapıp gönderiyorduk. Ama e, e-bildirgeden, e-beyannameden nasıl yapacağız? Öncelikle B D P programından dolduracağız. Sonrasında bunu e-beyannameye göndereceğiz. Burada e, yapacağımız üçüncü aşamada e, şimdi beyanname düzenleme programını kurduk. Üçüncü aşamada beyannamenin beyanname düzenleme programı ile hazırlayacağız ve gönderimi yapılacak. Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Üçüncü aşamanın sonunda da olay bitmiş olacak. Beyanname düzenleme programını kurmuştuk. Masaüstümüze aldık. Açtık. Açıldı ekran. Dosya kısmında yeni diyerek ilk beyanname ile ilgili açılım yapıyoruz. Burada beyannamenin verilen e, beyannamenin türleri var. Burada bizim vereceğimiz e, harfleri takip edersek M U H S G K, yani muhtasar S G K bin üç A. bin üç A'yı biz seçeceğiz. Bakın şurada bir dört tarihinde güncellenmiş bin üç A. Bu beyannameyi açmamız gerekiyor. Çift tıklayıp tamam dediğinde açılıyor. Karşımıza çıkan ilk ekranda vergi dairesi, ilgili vergi dairesi, dönemin tipi şeklinde ilerliyor. Örnek bir vergi dairesi seçelim. Örnek bir dönem seçeceğiz. Yani dönem dediğimiz aylık mı, üç aylık mı onu soruyor. S G K bildirimleri aylık olacağı için biz aylık olarak beyanımızı vereceğiz. Ay olarak şu an Temmuz ayını yapıyoruz. Yıl olarak da iki bin yirmi. Sırayla doldurarak geleceğiz. Merkez için sıfır yazınız. Ee, büyük ihtimalle zaten şubeli olmayacaktır apartman yönetimlerinde. Burada e, merkez için sıfırı yazacağız. Vergi numarası, kimlik numarası size e, orada potansiyel bir vergi numarası oluşturulmuştur. Bunu yazacaksınız. E, adı soyadı kısmına da e, adı soyadı ünvanı kısmına da apartmanınızın adını, sitenizin adını, yönetiminin adını, örneğin X apartmanı yönetimi ya da X sitesi yönetimi ya da işte e, hangi organizasyonsa bunun e, adını yazacaksınız. E, bu şekilde devam edeceğiz. Burada ticaret sicil numarasını dokuz dokuz şeklinde e, dolduruyoruz. E, E-posta hanesine bir varsa bir geçerli bir e-posta yazıyoruz. Telefon numarası kısmına da geçerli bir telefon numarası yazıyoruz. Ben şimdi e, beyannamenin ilerleyebilmesi için, yani gönderim yapabilmek için kendi bilgilerimi dolduracağım. Ama e, ilerleyen zamanda beyannameyi gönderdiğimizde hata verecek ama ilerlemeyi en azından e, göstermiş olacağım sizlere ve siz e, bu şekilde doldurmak isterseniz, şayet kendiniz devam etmek isterseniz, yapmak isterseniz yapabileceksiniz.
Şimdi geçici olarak bu bilgileri kendi bilgilerimle dolduracağım. Burada bundan sonraki ay veya aylarda beyanınız var mı yok mu? Devam ediyorsa e, bu e, beyanınız var diye işaretleyin. Şimdi bizim burada vergiye tabi işlemlerde işimiz yok. Yani biz sadece S G K ile ilgili bildirim yapacağız. Ödemelerle ilgili işimiz yok. Vergi bildirimi kısmı ile işimiz yok. Bizim işimiz S G K bildirimleriyle ilgili. Yani e, önceden nasıl yapıyorduk? S G K sitesine girip e, şifrelerimizle bildirimleri doldurup devam ediyorduk. Burada da aynı şeyi yapacağız. S G K ile ilgili bildirimleri yapacağız. Burada bize belgenin mahiyeti, türü vesaire, esas numarası şeklinde ilerleyen bir ekran sunuyor. Buradan artıya bastığımızda bize satır açacak. Her satıra bir kişiyi yazabiliyoruz. Bu şekilde her satırı silmek istediğimde de, fazla satırı silmek istediğimde de bu şekilde silebiliyorum. Ekle dedim. Ee, bir de dışarıdan e, metin sekmeyle ayrılmış formatında bir aktarım var. Ondan da örnek olarak bahsedeceğim. Bir kolaylık olabilir. Onunla ilgili belgeyi de açıklama kısmında paylaşacağım. Bunu kapatalım. Belgenin mahiyeti, asıl, ek, iptal. Biz şimdi ilk vereceğimiz e, düzeltme beyannamesi değilse, yani düzeltme beyanı değilse ilk beyanımız asıl oluyor. Belgenin türü tüm sigorta kolları için, sosyal güvenlik destek primi emekliler için vesaire vesaire diye uzuyor liste. Biz genelde tüm sigorta kolları için olanı veriyoruz. E, düzenlemeye esas e, kanun numarası. Burada e, indirim alıyorsak mesela genelde sıfır beş yüz, beş bin beş yüz on düzenli olarak ödüyoruz. yüzde beş indirim alıyoruz. Bunu kullanıyoruzdur. Ya da düzensiz ödemeşizdir, sıfır sıfır sıfırdır. Yani hiçbir herhangi bir kanun türü yoktur şeklinde olabilir. Bunu seçiyoruz. Eski ünite genelde sıfır bir, yeni ünite sıfır bir şeklinde oluyor. Sizin e, e, numaranız neyse o. Zaten S G K'da doldurduğunuz bilgilerin aynısını buraya hazır edeceksiniz. İş yerinin sıra numarasını, işte ben bir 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 deyip geçeyim, devam edeyim. İl kodunu e, buradan seçeceksiniz hangi ildeyse. Zaten bunu doldurduğunuz bir ekran, aynı şekilde bunu dolduruyorsunuz. Hangi ildeyseniz e, onu doldurarak devam ediyorsunuz. E, alt işveren numarası genelde üç sıfır oluyor. Bunu dolduracaksınız. S G K sicil numarası burada personelle ilgili e, kısım geldi. S G K sicil numarası, T C kimlik numarası, adı soyadı, prim ödeme gün sayısı, yani genel mesela örnek otuz gün, hak edilen ücret iki bin dokuz yüz kırk üç, asgari ücret ya da hangisi ise, ay içinde giriş varsa ay içindeki giriş günü, çıkış günü, yani atıyorum e, Temmuz ayının birinde giriş yaptı. E, sıfır yedi Temmuz ayının birinde giriş yaptı şeklinde. Ya da ay içinde çıkış yaptı. Örneğin otuz, şöyle bir otuz Temmuz yazalım. otuz sıfır yedi, otuz sıfır yedi'de çıkış yaptı şeklinde. Çıkış varsa çıkış nedenini buradan seçiyoruz. Örneğin istifa etti. üç belirsiz süreli ee, iş sözleşmesinin işçi tarafından işçi istifa etti gibi mesela. Eksik gün varsa otuz günden az çalıştı ya da kısmi süreli çalışıyor. Eksik gün sayısını buraya yazıyorsunuz. Ee, eksik gün nedeni varsa bunları belirtiyorsunuz. Örneğin e, pandemide ya da kısa çalışma ödeneğindedir ya da devamsızlık yapmıştır ya da e, istirahat almıştır, rapor almıştır ya da işte diğer ücretsiz izin vermişsinizdir gibi gibi şeklinde. E, meslek kodu, ilgilinin meslek kodu, istirahat süresinde varsa e, çalışmıştır, evet ya da hani çalışma, çalışmamıştır, evet çalıştıysa e, iş herhangi bir şey hesaplamıyoruz. Tahakkuk nedeni yasal süresinde verilmiştir. Bizim ilk, yani normalde yasal süresinde verilme oluyor. Sonrasında dönem hizmetin ayı sıfır yedi, yıl iki bin yirmi şeklinde. Muaf mı? Evet, hayır. Yani muafsa evet, e, değilse hayır. Örneğin evet diyelim biz. Muaf olsun. Asgari geçim indirimi yok. E, örnek olarak varsa yazıyoruz tutarını. E, ilgili döneme ait gelir vergisi matrahını yazıyoruz. Örneğin işte iki bin dokuz yüz kırk üç ama muaf dediğimiz için herhangi bir şey yazmıyoruz. Gelir vergisi e, engellilikle ilgili bir durum varsa buraya yazıyoruz. Gelir vergisi kesintisi varsa da buraya yazıyoruz. Bu şekilde e, beyannameyi dolduruyoruz. Bu manuel elle doldurma. Zaten normal şartlarda S G K'dan da sisteminden de yapsaydık bu şekilde bunları dolduracaktık. Bir de bu ekrana e, Excel'den e, aktarma ile ilgili bir örnek yapayım. Demiştim ki buradan şu oka tıkladığınızda içeri aktarma e, oku bu. E, içeri aktarabiliyorsunuz hazır dosyalarınız varsa. Benim bir Excel'im var bununla ilgili. Burada bir örnek e, kişi var ve burada Excel'de doldurduk. Atıyorum birden fazla personeliniz var. Her ay e, değişkenlikler gösteriyor. Standart dışı işlem yapıyorsunuz. Burada bunu e, kopyalayarak her satıra bir işçi gelecek şekilde yapabilirsiniz. Tek işçi üzerinden bunu yine göstereceğim ben. E, aktarmak için bunun formatının da tabi e, dosya farklı kaydet dediğimde e, Excel'de hazırlıyoruz ama e, formatının metin sekmeyle ayrılmış şeklinde kaydedilmiş olması gerekiyor. Normal Excel'de hazırlıyoruz. Sonrasında metin sekmeyle ayrılmış şeklinde kaydediyoruz. Farklı kaydette. Kaydet dediğimde masa üstündeki bir dosya olarak, yardımcı Excel olarak kaydı var. Bunu ben e, size e, açıklama kısmına e, indirme linkini bırakırım. Oradan e, indirip kullanabilirsiniz. E, formatı e, aynı şekilde inerse kullanırsınız.
E, şimdi e, Excel'den veri al dedim. Buradan masaüstü dedim. Masa üstünde yardımcı Excel'i bulalım. Yardımcı Excel T X T uzantılı olacak. X L S Excel uzantılı, T X T metin sekme ile ayrılmış uzantılı. Bunu seçtim. Şöyle bir şöyle aç dedim. Ee, birinci satırdaki e, başlıklar görülsün diye ben e, başlıkları bırakmıştım. O yüzden bu da geliyor. Bunu bu satıra tıklayarak bu satırı siliyoruz. Burada ilgili e, bilgiler do-, doğru dolu bir şekilde bana geliyor. Şu şekilde örnekteki gibi bu şekilde doldurulmuş oluyor. Burada e, yaptığımız işlem aslında S G K'daki doldurduğumuz bilgilerle aynı. Tabi orada farklı olarak işte e, S G K sıra numarası vesaire gibi bilgileri de dolduruyoruz. Excel'de bir kere hazırlarsanız kullanabilirsiniz ya da burada e, yeniden aç diye bir e, format var. O formatı da e, kullanabilirsiniz. Bir ay verdiniz. Sonrasında yeniden aç diyerek e, ilgili beyannameyi bulursunuz. Bütün bilgileriniz dolu olarak yine gelir. Sonunda onu da göstereyim. E, S G K bilgilerini doldurduk. Düzenleme bilgilerini yine doldurmamız gerekiyor. Düzenleyen olarak ben yine kendi bilgilerimle dolduracağım. E, devamın edebilmesi için. Şöyle bir bu düzenleyen e, vergi sorumlusu ve düzenleyen e, beyannameyi düzenleyen siz e, aynı kişi ise aynı şekilde e, aynı bilgileri giriyorsunuz. E, ama bir e, meslek mensubuyla ya da bir aracıyla anlaştıysanız bu aracının zaten bilgileri oluyor. O zaten e, aranızda sözleşme olduğu için o bu işlemleri yapmadan kendi e, programından, beyanname ekranlarından gönderiyor. Bir problem olmuyor. Siz doldurduğunuz için iki ekranında e, yani düzenleyen ve vergi sorumlusu kısmında da sizin isimleriniz e, oluyor. Fi, e, kurumunuzun ya da işte yönetiminizin, apartman yönetiminin, site yönetiminin adı oluyor. E, vergi sorumlusunun ve beyannameyi düzenleyen bilgilerini doldurduktan sonra şöyle bir üzerinden geçelim. Genel bilgiler de e, beyanname, vergi dairesi, aylık, dönem tipi aylık, ay, Temmuz ayı, yıl iki bin yirmi, şubeye sıfır yazdık merkez olduğu için. Bundan sonraki dönemlerde beyanınız var. Var dedik. E, vergi sorumlusunun bilgilerini doldurduk. E, vergiye tabi işlemler, ödemeler, vergi bildirimi kısmını geçtik. Sadece S G K veriyorsak bunu yapıyoruz. S G K ile ilgili kısma geldik. S G K ile ilgili kısımdaki bütün bilgilerimizi doldurduk. Yine bordromuzu daha önceden yapmıştık. Ondan, onun üzerinden bu işlemi yaptık. Ee, şurada Bilgilerini getirdik. Excel'den aktarımı da gösterdim. Oradan yapabiliriz. Düzenleme bilgilerini doldurduk. Ekler kısmıyla herhangi bir işlemimiz yok şu anda. Bütün bilgilerimiz hazırsa dosya kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde işte Ar Ge stopajını söylüyor. Kültür yatırımlarını soruyor. Serbest bölge. Bunlarla bizim işlemimiz yok. Tamamlandı. üç aşama. Herhangi bir hata vermediyse, hata mesajı almadıysanız bir problem yok demektir. Bunlar zaten uyarı şeklinde normal standart uyarıları. Bu kısmı atladıysanız e, paketleme kısmına geliyoruz. Paketleme dedik. Paketleme dediğinizde size en üstte bir dosya gösteriyor. Bu dosyayı, beyannameyi pakete ekle diyorsunuz. Buraya bir paketle ilgili bir isim veriyorsunuz. Örneğin M U S G K iki bin yirmi yedi. yedinci ay muhtasar S G K beyannamesi paketi oluştur dedim. Paket dosyası M U S G K oluşturuldu. Tamam dedim. Şimdi beyannamenin B D P tarafındaki, beyanname düzenleme programı tarafındaki işlemleri bitti. Şimdi e-beyannameye bunu göndermek kaldı. Yani beyannamenin gönderilme aşamasına geçiyoruz. Burada e-beyanname sayfasına geliyoruz. Giriş yapıyoruz. Almış olduğunuz şifrelerle giriş yapıyorsunuz. Ee, önce size bir kullanıcı kodu verir. Kullanıcı kodu verdikleri o e, rakamlardan oluşuyor. E, üç altı, şöyle bir sayalım. üç altı sekiz haneden oluşuyor. Parola kısmı e, genelde maliye olarak e, parola kısmımız maliye. Şifre kısmı da orada şifre olarak yazan kısım. Bunu girişini yapıyoruz. E, beyanname ekranımız açılıyor. Burada paket gönder diyerek e, biraz önce paket oluştur demiştik ya. O paketi, burada oluşturduğumuz paketi bulup bunun içine çağıracağız. Yapacağımız işlem bu. Şurada açıldı. E, paket gönder diyerek bunu e, yapacağız. Paket gönder diyorum. Dosya seç diyorum. Hani paket nerede? Dosya seç diyorum. E, paket arkadaşlar C klasörün içinde, bilgisayarın içinde, C klasörün içinde e-beyanname, bu indirdiğimiz programın içinde iki klasör göstermiştim en başta. Bu iki klasörün içinde paketler kısmında M U S G K e, iki bin yirmi yedi yazan e, paket. Bunu seçiyorum. Seçtiğimde buraya seçildi olarak geldi. Gönder diyorum. Kontrol et diyorum. Kontrol tamamlandı. E, paketin içeriğini görmek için buraya tıklayın diyor. Tabi burada e, bende hata verecek. Çünkü e, benim elimde şu anda bir e, apartman yönetimi ile ilgili bir şifre yok. O şifre e, olmadığı için hatalı bir şekilde olacak. Yani benim kendi şifrelerimle girdiğim, gönderdiğim için bana defter beyan uyarısı verecek. E, o yüzden e, olmamış olacak ama tabi sizlerin beyannamesi doğruysa buraya yüklenmiş olacak ve burada onay ekranına devam edeceksiniz.
Burada hatayı da işte benim defter beyan mükellefiyetim olduğu için, apartman yönetimi olmadığım için bunu veriyor. E, bu ekrana kadar geldiyseniz ve burada B işareti olan bir beyannameniz varsa bir problem yok. E, beyannamenin gönderilme aşamasına geldik. Buradan sonra da onay aşaması geliyor. Şöyle e, sarı noktaya tıklıyoruz ve yanında B olacak. Şöyle bir B işareti, beyanname işareti. Bunu e, alt tarafta iptal yazar. Diğer videolarımda da e, onay ekranlarını gösteriyorum orada. E, bu sarı kutucuğa, e, sarı açıklama kısmına tıkladığınızda e, yenile ekranına birkaç kere bastığınızda e, onay düşüyor ve üst tarafta beyanname, alt tarafında da e, <clears throat> S G K ile ilgili hizmet dökümü ve tahakkuku geliyor. Onay dediğinizde ikisini de onaylıyor. Tekrar güncelle diyorsunuz. Onaylandı yazısını alıyorsunuz. Sonrasında beyannameyi ve tahakkuku indiriyorsunuz. Tahakkuk kısmında S G K tahakkuklarında eskiden kırk üç lira e, yazan bir e, damga vergisi vardı. kırk üç lira. E, o artık e, beyanname, yani muhtasar beyanname ile muhtasar tahakkuk olarak altmış dokuz lira küsür olarak karşınıza gelecek. S G K hizmet dökümünü ve e, hizmet listesini buradan indiriyorsunuz. Bu ekrandan indirdikten sonra beyannamenizi ve e, hani S G K'nızı bildirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde aşama aşama gönderiliyor. E, ben de hata vermesinin sebebi tabii e, şu an benim bir mükellefiyetim yok bununla ilgili. E, ama ekranları görebilmeniz açısından e, bunu yapıyorum. E, başta da söylediğim gibi ya da antiparantez olarak açtığım gibi e, <clears throat> teknik ve mevzuatsal bir konu. Mümkün olduğunca e, etrafınızdaki profesyonellerden yardım almanızı öneriyorum. Ama tabii ki çok soru geldiği için ya da işte neler yapmamız gerekiyor, biz kendimiz altından kalkabilir miyiz diye sorulduğu için de e, bu videoyu hazırladım. Aşama aşama bu şekilde işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. E, bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanala e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.